Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina ve nebiyyina Muhammed. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehle. Rabbi yessir ve la tuassir. Rabbi temmim bil hayr. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. <clears throat> Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, En'âm suresinin ikinci sayfasından itibaren inşallah devam ediyoruz. dokuz ila on sekizinci ayetlerini inşallah okuyacağız. Mekke'de inmiş bir suredir dedik En'âm suresi ve daha önceki cahiliye döneminde Arapların bazı batıl inançlarını Rabbimiz bizlere bu surede haber verecekti. Ve sureye Rabbimiz insanoğlunu yoktan var ettiğini, ona bir kader biçtiğini ve dünya üzerinde şimdiye kadar çok nice kavimlerin, güçlü güçlü, kudretli, kuvvetli kavimlerin kurulduğunu, fakat daha sonra onların isyankarlıklarından, zulümlerinden dolayı Allah'ın onları hak ile yeksan ettiğini, yerle bir ettiğini Rabbimiz haber vermişti. Ve son dersin son ayetlerinde ise Rabbimiz وَلَوْ نَزَّلْنَا عَلَيْكَ كِتَابًا فِي قِرْطَاسٍ Ya Muhammed, şayet bunlar gaybi bir konuda gözleriyle görmedikleri için Allah'a inanamıyorlar ise, senin nübüvvetini, sana gelen peygamberliğin farkına varamıyorlarsa, Cebrail aleyhisselam'ı gözleriyle görmedikleri için sana indirilen vahiy kafir oluyorlarsa, onu inanmıyorlar, ona inanmıyorlarsa, bil ki senin üzerine kağıdın üzerine yazılmış bir kitap olarak vahiyimizi indirsek dahi فَلَمَسُوهُ بِاَيْدِيهِمْ Elleriyle o kitaba dokunsalar, benim indimden inmiş, o kağıt üzerine yazılmış o kitaba dokunsalar, لَقَالَ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا Küfre kendini şartlandırmış olanlar yine muhakkak ki şöyle diyeceklerdir. İn hâze illa sihrun mubin. Muhakkak ki bu açık bir sihirden ibarettir. Ve kâlû, yine şöyle diyecekler. Levlâ unzile aleyhi melek. Ya Muhammed, sen Cebrail bana geliyor diyorsun. O zaman insin bakalım. Bu Muhammed'in üzerine bir melek inse de biz onu görsek derler. وَلَوْ اَنْزَلْنَا مَلَكًا. Şayet biz bir melek gözleriyle görecekleri gerçek hüviyetiyle bir melek indirecek olsaydık لَقُضِيَ الْاَمْرُ. İşi bitirirdik. Dünya imtihanı biter, onların gördükleri o melek onların artık imtihan defterlerinin kapanmasına sebep olurdu da ثُمَّ لَا يُنْظَرُونَ. Bir an dahi onlara fırsat verilmez, göz dahi açtırılmazdı. Ve yine <clears throat> okuyacağımız ayet, iki ayette yine bu minval üzere şöyle devam ediyor. وَلَوْ جَعَلْنَاهُ مَلَكًا. Şayet biz peygamberi bir melek kılsaydık, insan değil de. Çünkü müşrikler, yani Allah başka kimseyi bulamadı da mı? İşte bu Muhammed'i, bu yetimi, işte falan filan deyip farklı vasıflarını <clears throat> öne çıkararak şunlar olsaydı da bu Muhammed olmasaydı biz kesinlikle inanırdık. Mesela Mughire bin Şube'nin ismini hatırlıyorum. Mughire aslında peygamberliğe daha layıktı. Niye onu peygamber olarak Allah seçmedi de bu Muhammed'i seçti? Gibi kendilerince bir izah getiriyorlar. Fakat Rabbimiz buyuruyor ki, bırakın bir insan olmasını, biz bir melek bile indirmiş olsaydık, لَجَعَلْنَاهُ رَجُلًا, biz onu yine bir insan şeklinde, bir adam hüviyetiyle indirirdik. Gerçek şekliyle olmazdı. Bunu tabi oturup bilimsel anlamda izah etmenin bir mantığı da yok. Yani meleği insanın fiziksel kurallar itibariyle görmesinin mümkün olmayacağını, şayet bizim bir meleği görmemizin bu fizik kuralların ortadan kalkması anlamına geleceğini ve bu fizik kurallarının ortadan kalkmasının da imtihanın sonlandırılmasını zorunlu kıldığını söylemeye hacet yok. Fakat asıl üzerinde durulması gereken şey şudur. Allah imanın niçin kıymetli görüyor? İman gözle görülen şeye iman edilmediği için kıymetlidir. Kalp gözüyle, akıl gözüyle, ki bu akıl kalpten ayrı bir akıl değil.
Bambaşka bir göz belki diyebiliriz. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de asıl kör olan gözler başlardaki değil diyor, kalplerdeki gözdür. Onun için asıl o gözle görebilmek meselesidir. Bunun zekayla da alakası yoktur. Ve gerçekten hadislere baktığınız zaman Allah Resulü e, böyle saf diyebileceğimiz bizim Türkçe'de e, yani böyle çok zeki, çok ağzı laf yapan değil de kendisini bile izah etmekte zorlanan insanlara Allah Resulü'nün çok teveccüh ettiğini görüyorsunuz. Evliyaullah'ın da buna benzer tasarrufu vardır. Yani e, hatta e, hadis-i şerifte yanlış hatırlamıyorsam e, gabi diye bir kelime geçiyor. Gabi. Gabi e, modern Arapçada şu an aptal anlamında kullanılan bir kelime. Hakaret için kullanılır aptal. E, fakat gabi Türkçedeki saf anlamına gelecek bir kelime Peygamber Aleyhisselam döneminde. Allah Resulü cennete girenlerin çoğu gabilerdendir buyuruyor. Yani e, dünya hayatında kuralları iyi çözen insanlar, insani ilişkileri, e, ekonomik olarak düşünürseniz, düşünürseniz arz talep dengesini, ne yaparsam hangi alanda işte yatırım yaparsam daha çok para kazanırımı iyi kestiren insanlar, yani birazcık kafası çalışan adamlar tabiri caizse. Bakıyorsunuz dünyanın bu kuralları zamanla onları Allah'tan uzaklaştırıyor. Yani Allah muhtaç olmadığını düşünmeye başlıyor. Çünkü o öngörüsü, o kurallar içerisinde e, kendisini aydınlatacak, kendisine yol gösterecek genel kurallar, ilkeler çıkarması zamanla onu Allah muhtaç değilmişim hissine düşürüyor. Yani bunu şöyle tabir edebiliriz belki. E, şimdi eskiden e, bir anda işte yağmur yağdı denirdi değil mi? Aa, bir anda yağmur geldi. Hava açıktı, yağmur yağdı. İşte bu Allah'ın rahmeti. Ne güzel işte hava yağdı. E şimdi bu meteoroloji denen şey bize günler öncesinden söylüyor. Diyor ki işte falan gün filan yerde işte hava bulutlanacak ve yağacak. Şimdi insanoğlu bu bilimsel gelişmeler ile sanki Allah'ın kudretini, Allah'ın kuvvetini, Allah'ın iradesini e, ortadan kaldıran bir durum varmış gibi olayı tamamen meteorolojik, fiziksel, coğrafi bir olay noktasına indiriyor ve işin içinden Allah'ı çıkarıyor. Diyor ki yok yağmaz diyor, yağmaz. Ben haberleri dinledim diyor, meteoroloji dinledim, yağmaz diyor. Bu kadar kesin ki meteoroloji bile yani son güne kadar e, Büyük çapta tahmin olarak hep söylüyor. Çünkü tutmadığı oluyor. Hele iki üç gün öncesinden tutturma ihtimali daha da zayıflıyor. Bunun da böyle iyi takipçisi olan bir adam hemen fark eder zaten. Ama son günler artık alametler belirmiş, bulut kümeleri oluşmuş. Bunu herkes tahmin eder artık. Bilim adamı olmasına da gerek yok bir adamın. Şimdi burada e, insanoğlu e, Allah'ın verdiği bilgiyle, yetenekle Allah'a karşı sevgisini ve muhabbetini, kulluğunu arttırması gerekirken maalesef zamanla bakıyorsunuz bazı e, şeyleri Allah'a bir perde haline getiriyor. Bu, biz, bu ise çok ciddi tehlikeli bir şeydir. İman başka bir şey. İman laboratuvar ortamında empirik dediğimiz bilimsel yöntemlerle varlığı tespit edilen Allah'a inanılan bir şey değildir. İman kalp ile hissedilen, bilinen, görülmüş gibi, gibi varlığından şüphe edilmeden inanılan varlığa biz işte mümin olarak Allah diyoruz. Bunu laboratuvar ortamında deneylerle ortaya koysanız dahi kalp gözüyle göremeyen bir adamın inancı her zaman zayıftır. Her zaman zayıf olmaya devam edecektir. Onun için fizik kurallarını alt üst edecek bir şey yapmıyor Allah Celle Celaluhu. Buna biz sünnetullah diyoruz. Sünnetullah. Yağmur yağdıracağı zaman bulut koyuyor. Yani Allah bulutsuz yağmur yağdırmaya gücü yetmez mi? Allah Celle Celaluhu güneş var etmeden insanları aydınlatamaz mı, ısıtamaz mı? Ama böyle murad etmiş. Böyle istemiş. Dünyanın her zaman dönmesini istiyor. E bunu Allah mı istemiş? Bunu ben kanıtlayamam. Bilimsel olarak kanıtlayamam. Ama ben buna inanıyorum. Ben müminim çünkü. Sen bunun aksini kanıtlayabiliyorsan elbet ben ona da inanmam. Çünkü ben bilimsel olarak Allah'ın varlığına, Allah'ın tasarruflarına inanmış bir adam değilim ki. Burada tabii üzerinde durulması gereken çok daha belki uzun, e, derinlikli bir boyut daha var ama burada e, şuna yetinmekle e, zannediyorum ayeti toparlayalım. Şayet biz diyor e, onu yani peygamberi melek kılmış olsaydık insan değil, bu melektir. Bu meleği de yine bir insan hüviyetinde bir erkek lecealnâhu raculen bir erkek şeklinde indirirdik. Buna rağmen melek olduğu her halinden belli olmasına rağmen onu bir insan hüviyetinde indirdiğimiz için وَلَلَبَسْنَا عَلَيْهِمْ yine de muhakkak ki onları مَا يَلْبِسُونَ düştükleri o tereddüt, o debdebe, o şatafatlı hayatın vermiş olduğu e, ahirete karşı isteksizliğin doğurduğu reyb, şüphe hali içerisinde bırakacaktık onları. Çünkü meleği göndermemiz imtihanın bitmesi anlamına gelirdi. Onun için de her zaman Allah gayb olarak kalmaya devam edecektir. Peygamberler Mesela insan olarak hata edecektir. Hata etmeyen bir peygamberi insanlar ister istemez uluhiyet makamına taşıyacaktır. Mesela Hazreti İsa çok sıkıntılı bir hayat yaşamış bir insandır. Buna rağmen Hazreti İsa'yı insanlar uluhiyet noktasına taşımışlardır. Hazreti Ali Efendimiz çok sıkıntılı bir hayat yaşamıştır. Buna rağmen Hazreti Ali Efendimiz hakkında şu an mesela belki yüz binlerce insan Hazreti Ali'ye maalesef şirk gözüyle bakıp Allah'a ortak koşmakta. Şimdi bizim bir yabancı Iraklı bir öğrencim var. Ee, tabi orada şeyler daha fazla, Şiiler fazla. Şiilerle birlikteyiz diyor. Beraber bir yere gidiyoruz arabayla. Bir anda bir çocuk çıktı diyor arabanın önüne. Adam frene bastı, ya Ali dedi. Dedim ki ya sen ne diyorsun? Ali kimdir? İşte Hazreti Ali, sen bilmiyor musun falan. Hani niye ya Allah demiyorsun, Allah muhafaza demiyorsun da Allah demiyorsun da ya Ali diyorsun? İşte biz Ali deriz. Onun için kalkarken mesela alacak ya Bismillah değil ya Ali. Şimdi bu Allah korusun tek kelimeyle şirktir, küfürdür. Yani belki de Hazreti Ali'yi en çok seven insanlar bizleriz. Fakat bu kesinlikle kabul edilebilir bir şey değildir. Bunlardan imtina etmek lazımdır. Yani e, şimdi e, Alevilik, Bektaşilik sempozyumu yapılacak bir şey hazırlanmış, e, tanıtım broşürü. E, Zikru Aliyin ibade. Arapçasından yani. Zikru Aliyin ibade. Ali'yi zikretmek ibadettir. Yani bu Allah korusun bu söz çok tehlikeli bir sözdür. Çok tehlikeli bir sözdür. Yani bunun için bizim ashab-ı kiramı birbirinden ayırmadan her biri gökteki yıldızlar gibi değerli gördüğümüz bu insanları insan olarak, bir sahabe-i kiram da olsa bir insan olarak, peygamber de olsa bir insan olarak hiçbir zaman uluhiyet makamına çıkarmayız. Sahabe de olsa onların yanılma, aldama imkanları vardır. Onu da Peygamber aleyhisselam yaşadığı zaman düzeltmiştir. Vefatından sonra hatalarını ashab birbirleriyle düzeltmiştir. Biri bir hata ettiğinde diğeri onu düzeltmiştir. Fakat hatasız olan sadece Allah Celle Celaluhu'dur. Düşmeyen, kalkmayan, hata etmeyen, yanılmayan Allah Celle Celaluhu'dur. Peygamberlerin ise masum ismet vasıfları vardır. Onlar da yine Allah'ın düzeltmesi, murakabesi altında oldukları içindir. وَلَقَدْ اسْتُهْزِئَ بِرُسُلٍ مِّنْ قَبْلِكَ. Ya Muhammed, senden önce de nice peygamberlerle alay edilmişti. فَحَاقَ بِالَّذ۪ينَ خَسِرُوا مِنْهُمْ. Onlardan o peygamberlerle alay eden, alay eden, o küçümseyenleri مَا كَانُوا بِهِ يَسْتَهْزِئُونَ, alay ettikleri, küçümsedikleri o şey yakalayıverdi.
Peygamberler vahiy anlattıkları zaman bu Allah'tan size getirdiğim bir bilgidir dediğinde onlar hadi oradan sen de. Ya öyle şeyler anlatıyorsun ki bunlar abartılı şeyler. Şimdi bazen biz de aynı şeyi yaşıyoruz. İşte şunu yapmayın, böyle yaparsanız bu güzel olmaz, namazınız olmaz, bu yaptığınız namazların hepsi boşa gider. Yani şimdi bunu söylemeyecek miyiz? Adam tuvalete giriyor, istibra nedir bilmeden çıkıyor, abdest alıyor. Ayağını kaldırırken zaten istibra yapmadığı için birkaç tane damla idrar damlıyor. Abdest olmadı. E bu adam kıldığı namaz oldu mu? Olmadı. Şimdi bunu mesela ben Vakıfköy'deyken cami derslerinde anlatıyordum. Bakın belki bir ömür kıldığınız namazların nicesi şu istibraya dikkat etmememizden dolayı Allah korusun Allah katında iptal edilir. Ve öbür tarafta hiç yaptığımız amellerin çoğunu göremeyebiliriz. Bu çok tehlikeli bir şeydir. Yani Kur'an-ı Kerim bundan haber veriyor. Habitat a'maluhum, yaptığınız bütün amelleri bile Allah iptal edebilir. Çok tehlikeli, ince, hassas bir nokta bu. Şimdi bunu e, söylüyoruz, adamlar ya işte birkaç kişi belki ya da bir kişi bilemiyoruz ama yani ya hoca da çok abartıyor. Yani Allah gafurur rahim değil mi yani? Ne bu kadar yani bağışlar Allah. Şimdi bundan hoşlarına gitmiyor. Belki alaya alıyorsa ayet-i kerime onu diyor. O alaya aldıkları şeyler onları bir gün yakalayıverecek. Kul de ki ya Muhammed, siru fil ardı, yeryüzünde gezin, dolaşın. Sümmenzuru keyfe kâne âkibetul mükezzibîn. O peygamberleri, o peygamberin getirdiği vahyi inkar eden, yalanlayanların akıbetleri ne olmuş? Onları gezip dolaşın, bakın ve izleyin. Kul, yine de ki ya Muhammed, limen mâ fis semâvâti vel ard. Göklerde ve yerde olan şeyler kimindir? Sor bakalım ya Muhammed. Onlar hakkı söylemekten imtina ederler. Sen cevap ver ve de ki ya Muhammed, kul lillah, göklerdeki ve yerdeki olan her şey Allah'a aittir. Ketebe ala nefsihir rahme. Allah kendi nefsine rahmeti farz kılmıştır tabiri caizse. Allah kendisine merhamet etmeyi, şefkat etmeyi bir görev addetmiştir. Bir görevmiş gibi, bir farzmış gibi Allah insanlara merhametle şefkat etmeyi bir görev addetmiştir. Bir ilke olarak kabul etmiştir. Allah için mesela Allah kendisine adaleti bir ilke edinmiştir. İşte e, bağışlamayı ilke edinmiştir gibi ifadeler Kur'an'da hiçbir yerde geçmiyor. Sadece rahmet kelimesi yine bu surenin zannediyorum elli altıncı ayetinde geçecek. Bu surede iki yerde Allah kendisine rahmeti ilke edinmiştir. Kendisine farz kılmıştır. Literal tercümesi bu. Bu çok güzel estetik bir tercüme değil diye genelde kitaplar bunu e, benimsememişler. Bakalım Elmalılı nasıl tercüme etmiş.
on iki. De ki şu göklerde ve yerde bulunanlar kimindir? De ki Allah'ın. O kendi üzerine rahmeti yazdı. Kendi nefsine, kendi üzerine rahmeti yazdı. Ketebe ala aslında farz kılmak anlamına gelir. Bakın Elmalı'da çok edebi, güzel bir ifade kullanmış. لَيَجْمَعَنَّكُمْ اِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ لَا رَيْبَ فِيهِ. Hiç şüphe olmayan kıyamet gününde Allah sizi muhakkak ki huzurunda toplayacaktır. اَلَّذ۪ينَ خَسِرُوا أَنْفُسَهُمْ فَهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ. Muhakkak ki kendilerine kötülük yapanlar, kendilerini rezil rüsva edenler فَهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ. İşte onlar iman etmeyen kimselerdir. وَلَهُ مَا سَكَنَ فِي اللَّيْلِ وَالنَّهَارِ. Gecelerde ve gündüzlerde mevcut bulunan her şey Allah'ındır. وَهُوَ السَّمِيعُ الْعَلِيمُ. O işiten ve bilendir. Kul de ki ya Muhammed, اَغَيْرَ اللّٰهِ اَتَّخِذُ وَلِيًّا فَاطِرِ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَهُوَ يُطْعِمُ وَلَا يُطْعَمُ. De ki ya Muhammed, Allah'ın dışında bir başka şeyi mi ettehizu veliyye, dost edineyim? Hani Allah'ı bırakayım da Allah'ın dışında başka bir şey mi benim dostum olsun? Allah'ı sever gibi seveyim. Bakın az önce söylediğim şeyi kastediyorum. Hiçbir şey Allah'ı sever gibi sevmeye layık değildir. Bunu tekrar tekrar söylemek gerekir. Hiçbir şey Allah'ı sever gibi sevmeye layık değildir. Ve Allah'ı sever gibi sevdiğiniz şeyler sizi Allah'tan uzaklaştırır. Kur'an-ı Kerim'de onlar putları Allah'ı sever gibi severler. Siz Allah'ı nasıl seviyorsanız onlar da putlarını o kadar severler. Neyse bu. Bu kendi nefsiniz olabilir, enaniyetiniz olabilir, yaptığınız işler olabilir, hizmet mesela, yaptığınız güzel bir şey. Bunu Allah'ı sever, seviyormuş gibi seviyorsanız, kendi ananızı, babanızı, hanımınızı, evladınızı, paranızı, makamınızı, neyinizi Allah'ı sever gibi seviyorsanız, yani her şeyden daha çok seviyorsanız bilin ki o şey sizin başınıza bela olacaktır. Bilin ki o şey sizi hem bu dünyada hem iki öbür dünyada, iki cihanda rezil ve rüsva edecektir. Mutsuz edecektir. Bir şeyi çok seviyorsanız o şeyin sevgisi sizin kalbinizde sizi huzursuz etmeye başlayacaktır. Çok mu sevdiniz evladınızı? İnanın ki o evlat sizin başınıza bela olacaktır. Nasıl bela olur? Ya bu çocuk ölürse ben ne olurum? Çok seviyorsun ya. Başlar bu. Ölmedi. Öldürmesin Allah diyelim. Ama o çocuk senin başına bela olur. Sonra başlar imtihana. Sonra söz söylersin, sözünü anlamaz. İyiden iyi nasihatte bulunursun, anlamaz. En sonunda şunu söyletir Allah sana. Bunu şahit olanlar vardır. Allah keşke seni bana hiç vermeseydi.
Onun için değerli kardeşlerim, Allah'ın verdiği her şey bizi Allah'a ya yaklaştırır ya da uzaklaştırır demiştik. Bize verilen şeylerden dolayı daha iyi kul olma yoluna girmemiz lazımdır. Verilen bir şey bizi Allah'tan uzaklaştırıyorsa bilin ki o şey Allah'ın bize nimeti değil nikbetidir. Belasıdır, musibetidir. Çok güzel. Ya bu çocuk işte. Bu para ne olacak? Ben çok para kazanayım görürsün. Milli Piyango çekilişleri oluyor değil mi? Milli Piyango çekilişlerinden önce işte siz Milli Piyango bileti aldınız mı? Aldık. E, ne yapacaksınız çıkarsa? Bütün fakirlere yardım edeceğim. Yalan. Hastane yaptıracağım. Yalan. Kaç tane hastane yaptıramadım? Bir iki tane Milli Piyango okul falan var. Onda hayrı yok. Kaç tane Milli Piyango'dan para kazanıp da hayır işi yapan adam var. Ve inanın ki şu an yani haram yolla para kazananlara bakın. Çoğu iki cihanı bırakın öbür tarafı, bu tarafta bile iki yakası bir araya gelmeyen insanlardır. Niye? O kadar çok hırsla istiyor ki. Helal haramı gözetmiyor. Ha sen dindar adamsın, ne olur? Ya diyor ben fetvasını duydum diyor. Hoca diyor televizyonda söyledi. Milli Piyango caizmiş. E o zaman buyur afiyet olsun sana. Onun için hiçbir şeyi çok sevmeyeceksin. Sevmeyin parayı, Allah sizi parayla paraya boğar. Bunu açıkça net söylüyorum. Kendi sözüm olsa bu kadar kesin nereden bildiğimi. Allah sevmediğiniz şeyi, iltifat etmediğiniz şeyi size rahatlıkla ihsan eder. Sevdiğiniz şey, istediğiniz, arzuladığınız şey sizi Allah'tan uzaklaştıran şeyse, inanın ki o şey sizi Allah'tan uzaklaştıracağı için Allah size rahmetiyle size lütfetmez, vermez ve siz Allah'a yakın durursunuz. Sevmeyi verin, görün bakalım. Verebiliyor musun? Zor. E o zaman seviyorsun. Burada Allah e, göklerdeki, yerdeki gündüzün ve gecenin üzerine doğup battığı her şeyin kendisine ait olduğunu söylüyor. Ve Allah'ı sever gibi dost kelimesi, veli kelimesi burada geçiyor. Allah'ı sever gibi hiçbir şeyi sevmeyecek ve Allah'ın dışında başka bir şeyi mi ben dost edineceğim? Ki o benim Rabbim Allah ki Fatır-i semavati vel ard, gökleri ve yeri yaratan odur. Hangi peygamber göğü ve yeri yaratmıştır? Hangi sahabe göğü ve yeri yaratmıştır? Bırakın onu. Ve huve yut'imu ve la yut'am. Benim Rabbim bütün mevcudatı, rızık ihtiyacı olan, gıda ihtiyacı olan her şeyi doyurandır. Ve la yut'am, benim Rabbim yemez. Gıdaya ihtiyaç duymaz. Hangi peygamber yemez? Hangi sahabe yemez?
Kul inni umirtu en ekune evvele men esleme. Ben ilk Müslüman olanlardan olmak üzere emrolundum. Ve la tekunenne minel müşrikin ve asla müşriklerden olmamak için Allah'ın emriyle emrolundum. Kul inni, de ki ya Muhammed, muhakkak ki ben ehafu, ben korkuyorum. Gönlümde bir korku var, endişe var. İn asaytu Rabbi, şayet Rabbime isyan edersem, bakın bu Allah Resulüne söyleten, söyletilen bir sözdür. De ki ya Muhammed, ben Rabbime isyan etmekten korkuyorum. Kim ki geleceğiyle ilgili tereddüt yaşamıyorsa, benim yaptığım çok güzeldir ve ben bu yaptıklarımla cennete gireceğim deyip de hiç korku ve endişe yaşamıyorsa, yaptıklarının aslında farkında olmadan Allah'tan kendisini uzaklaştırıyor olabildiğini aklına getirmiyor ve azâbe yevmin azîm, o büyük günün azabından Rabbine sığınmıyorsa bu ayetin sırrını anlamamış demektir. Çünkü Rabbimiz buyuruyor ki, de ki ya Muhammed, kul inni ahâfu in asaytu rabbi azâbe yevmin azîm. De ki ya Muhammed, ben elim bir günün azabından, büyük bir günün azabından şayet isyan edersem, yanlış şeyler yaparsam onun azabından korkuyorum. De ki ya Muhammed. Men yusraf anhu yevme izin fekad rahimeh. Allah merhamet ettiği zaman kimmiş onu Allah'ın rahmetinden uzaklaştıracak? Men yusraf anhu, kim Allah'ın sarf nazar ettiği, ayıplarını örttüğü, görmezden geldiği bir insansa fakat rahime, Allah ona muhakkak ki merhamet etmiştir, şefkat etmiştir. Ve zâlikel fevzul azîm, ve bu Allah'ın sarfı nazar etmesi, günahlar görmezden gelmesi ise büyük bir fevzül mübin, büyük bir kazançtır. En büyük milli piyango işte budur. Ve in yemseskallahu bizurrin, ya Muhammed, sana Allah'ın bir azabı, bir sıkıntısı, bela ve musibeti gelirse فَلَا كَاشِفَ لَهُ اِلَّا هُ. Allah'tan başka onu alıp senden uzaklaştıracak, seni selamete çıkaracak yoktur. Ve in yemseske bi hayrin, ve yine Allah sana bir güzellik murad ettiğinde, bir hayır ulaştırmak istediğinde fehu ala kulli şeyin kadir. Allah istediği zaman her şeye muktedirdir. Hiç kimse فَلَا رَادَّ لِفَضْلِهِ, başka bir ayette de öyle geçiyor. Allah'ın fazlından, Allah'ın ayırdığı o şeyi alıp da onu senden mahrum edemez. وَهُوَ الْقَاهِرُ فَوْقَ عِبَادِهِ. Muhakkak ki Allah kullarının üzerinde tam bir hakimdir, hüküm sürmektedir. وَهُوَ الْحَكِيمُ الْخَبِيرُ. Muhakkak ki Allah hakimdir, hikmet sahibidir ve habirdir. Her şeyden haberdar olandır. Rabbim hakikati ve doğruyu söylemiştir. Rabbim hakikati ve doğruyu söylemeyi bizlere de nasip ve müyesser eylesin. Sadakallahul azim.